Seyirciyi tahrik etti diyorlar. Etmedi. Biraz avut atışlarını geç kullandı. Hakem sarı kart verirdi vermezdi. Hakemin takdirindeki bir olay. yirmi beş dakika Şenol'a, Şenol senin anneni diyorlar. Normal temas da kurmuyorlar Şenol'un annesiyle. Tersten söylüyorlar. Normal yoldan hani girseler temasa diyeceğiz ki ya tabii bizim konuştuğumuz ayıp günahtır.
Durun.
Şeydir yani bizimkiler diye falan girer. Ama Beşiktaş seyircisinin küfür etmeye hakkı vardır. Şenol'un annesine en az yirmi beş dakika senin anneni bilmem neresinden bilmem ne yapayım diye küfür et. Sen de kalecisin.
Lütfen, lütfen kampanyası var hocam.
He?
Federa- Federasyonun lütfen kampanyası var.
O zaman ben de diyorum ki seyirciye, Beşiktaş seyircisine, Beşiktaş seyircisi, Şenol'un annesini lütfen normal yollardan götürün. Ters yollardan götürmeyin. Lütfen. Evet.
Hakikaten bu küfür ayıp oluyor hocam.
w w w nokta xslash nokta com w w w nokta xslash nokta com. Özel dersler, forum ve web dizayn hakkında aradığınız her şey xslash nokta com'da. xslash nokta com. Farklı olmaya çalışmayın, farklı olun.